Dün geldik, çok rahat ettik. Keyifli bir yer, huzurlu bir yer.
Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan'ın karavan turizmini yaygınlaştırmak ve Tarsus'u karavancıların uğrak noktası haline getirmek amacıyla başlattığı Karavan Park projesi kısa sürede tamamlanıp hizmete sunuldu. Karavan Park hizmete girer girmez İtalya, İzmir ve İstanbul'dan ilk misafirler Karavan Park'taki yerlerini aldılar. Karavanlarını şelalenin serin suları ve eşsiz manzarasına karşı park eden karavancı gezginler, böyle bir projeyi hayata geçiren Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan'a teşekkürlerini bildirip selamlarını ilettiler.
Burası muhteşem bir yer olmuş bana göre. Banyosu da var, evet, tuvaleti de var. Tuvaletler pırıl pırıl. Burası bir eski şeyine göre inanç merkezi de. Buraya bütün karavancılar öyle bir gelir ki akın akın gelirler. Burada yer bulamazsınız, düşünün. Öyle öyle olur diye düşünüyorum ben.
Geçtiğimiz yıllarda Tarsus'a karavanla gelerek şehri ziyaret ettiklerini ifade eden karavancı gezginler, kente kurulan karavan park sayesinde gelişigüzel yerlerde veya otoparklarda kalmaktan kurtulduklarını, daha uygun koşullar ve daha güvenli bir şekilde konaklama imkanı buldukları için mutlu olduklarını söylediler.
Bir Ali Bey bize yol gösterdi. Böyle bir kamp olduğunu söyledi. Tesadüfen hemen geldik. Etrafı da görünce çok beğendik.
Tarsus'a gelmiştiniz. Oradan sonra mı buldunuz?
Tabii çok daha önceden gelmiştik ama bu gelişimizde şelalenin yanına geldiğimizde bulduk.
10 bin yıllık tarihi geçmişi olan Tarsus'u görüp gezmek isteyen birçok karavan gezgininin bulunduğunu söyleyen ilk konuklar, kendi aralarında olan iletişim ağı sayesinde bu karavan parkın tanıtımını gönüllü olarak yapacaklarını dile getirdiler.
İstanbul'dan geliyoruz. Burayı tesadüfen bulduk. Şöyle tesadüfen bulduk. Çok arıyoruz. Böyle bir kalınacak yer bulmak çok zor. Araçlarımız büyük. Her yerde duramıyoruz. Gelince de çok beğendik.
Tarsus'un Çağlayan mahallesinde kurulan karavan parkın şelale kıyısındaki eşsiz güzelliği ve serinliğinde konaklayacak olan misafirler, diğer karavan parklardaki tecrübelerini yetkililere aktaracaklarını ve yapılacak ek çalışmalarla karavan parkın daha iyi bir konuma geleceğine inandıklarını ifade ettiler.
Tarsus'ta olmaktan mutluyum. Çok güzel. Tarsus çok güzel.
Kopya çekebilirsiniz.
Person, no, person super.